Merhaba genç edebiyat detektifleri. Bazen bir metne bakıp yahu bu günlük mü, anı mı yoksa mektup mu diye düşündüğünüz oluyor mu? Oluyordur tabii. Ama merak etmeyin, bugün o metinlerin ardındaki bütün sır perdelerini aralıyoruz, her birinin şifresini tıkır tıkır çözeceğiz.
O zaman hadi bakalım büyüteçlerinizi hazırlayın. Çünkü birazdan öğreneceğiniz sırlarla sınavdaki en karmaşık metinleri bile bir bakışta tanıyacaksınız. Usta bir dedektif olmaya hazırsanız görevimiz başlıyor.
Evet, bugünkü görevimiz çok net. Sınavlarda karşımıza en çok çıkan dört temel metin türünü mercek altına alacağız. Her birini dikkatle inceleyeceğiz, ipuçlarını toplayacağız ve en önemlisi onları birbirinden nasıl ayıracağımızı öğreneceğiz. O zaman ilk dosyamızı açalım. Ve işte ilk dosyamız açıldı. Karşımızda olayların en taze haliyle, yani adeta dumanı üstünde tüterken kaleme alındığı bir tür var. Günlük. Gelin bakalım bu dosyanın içinde ne gibi sırlar saklı. Bakın, tanımımız çok net. Günlük, adından da anlaşıldığı gibi yaşananların sıcağı sıcağına, yani o günün tarihi atılarak yazıldığı metinlerdir. Aklınızda kalması gereken iki sihirli kelime var. Günü gününe ve tarih. Bu ikisini bir metinde gördüğünüzde alarm zilleri çalmaya başlamalı.
Peki bir metnin günlük olduğunu şıp diye nasıl anlarız? İşte dedektifin üç altın kuralı. Birincisi, ki bu en bariz ipucu, sayfanın başında hemen bir tarih görmeniz. İkincisi, yazar olayları birinci ağızdan anlatır, yani sürekli ben der, ben gittim, şöyle hissettim gibi. Ve son olarak dil çok samimidir, sanki en yakın arkadaşına anlatır gibi. Bu üçü bir aradaysa dosya neredeyse kapanmış demektir.
Şimdi şu örneğe bir bakın. En tepede ne görüyoruz? Kocaman bir tarih. Cumartesi 6 Mart 1920. İşte bu bizim en büyük kanıtımız. Yazar olayı yaşadığı gün sıcağı sıcağına kaleme almış. Bundan daha net bir ipucu olamaz herhalde. Ve böylece ilk dosyamızı başarıyla kapattık. Unutmayın, bir metnin başında tarih varsa o metnin bir günlük olma ihtimali çok yüksektir. Harika iş çıkardın dedektif.
İlk dosyayı hallettik bile. Şimdi zamanda şöyle bir geriye gitme vakti. Bu kez taze olayların değil, geçmişte yaşanmış ve biraz demlenmiş hatıraların peşine düşeceğiz. Karşınızda anı.
Bakın, buradaki kilit nokta şu. Olay yaşanıyor, aradan belki yıllar, belki 10 yıllar geçiyor ve yazar sonra o günü hatırlayıp yazıyor. Yani olayla yazılma anı arasında koskoca bir zaman boşluğu var. Tıpkı güzel bir yemeğin lezzetini bulması için dinlenmeye bırakılması gibi.
Peki anı dosyasındaki ipuçlarımız neler? Şöyle ki, yazar genellikle geçmişe dönüp bakar. O gün şöyle olmuştu gibi ifadelerle anlatmaya başlar. Anlattığı olay genellikle hayatında derin bir iz bırakmış, unutulmaz bir andır. Hatta bazen bu anılar o dönemin tarihine ışık tutan çok önemli belgeler haline bile gelebilir.
Bu metinde yazarın olayı yıllar sonra hatırlayıp aktardığı o kadar belli ki, sanki eski bir anı defterini karıştırıyor gibi, değil mi? Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bu tarihi an, yaşandıktan çok sonra bir hatıra olarak kaleme alınmış. Yani bu, bugünden geçmişe doğru yapılan nostaljik bir bakış.
İşte en çok karıştırılan ikili arasındaki o dev fark. Günlük, o günün fotoğrafını çekmek gibidir, taptaze. Anı ise eski bir fotoğraf albümüne bakmak gibidir, hatırası var. Bu ikisini ayıran en temel ipucu yazılma zamanıdır. Bu farkı anladıysanız en zor soruları bile çözersiniz, benden söylemesi.
Sıradaki dosyamız bizi yeni maceralara, bambaşka coğrafyalara götürüyor. Çantanızı hazırlayın çünkü bir gezi yazısını inceliyoruz. Bakalım bir gezginin not defterinde neler bulacağız. Tanım aslında çok basit. Bir yazar bir yere gidiyor, orayı geziyor, görüyor ve edindiği izlenimleri biz okuyuculara aktarıyor. Amaç ne? Bizi de o yolculuğa çıkarmak. Bir metnin gezi yazısı olduğunu anlamak için yazarın gözlem gücüne odaklanmalıyız. Yazar adeta bir ressam gibi kelimelerle o yerin resmini çizer. Coğrafyasını, insanlarını, kültürünü öyle detaylı anlatır ki siz de kendinizi bir anda orada hissedersiniz. Eğer okurken "Vay be, oraları görmüş kadar oldum" diyorsanız elinizde bir gezi yazısı olması çok muhtemeldir.
Bu örnekte mesela yazar bizi alıp da Oakland'a götürüyor. Yelkenler kenti, demirden çiçekler gibi ifadelerle orayı gözümüzde canlandırmamızı sağlıyor. İşte bir yerin bu kadar canlı ve edebi bir dille anlatılması, onun bir gezi yazısı olduğunun en büyük kanıtıdır.
Ve geldik son dosyamıza, mektup. Bu dosya, insanlar arasındaki iletişimin, haberleşmenin en eski ve en özel yollarından birini saklıyor. Gelin bu posta kutusundaki gizemi hep birlikte çözelim.
Mektubun temel amacı iletişim kurmaktır. Bazen bir arkadaşımıza hal hatır sorarız, bazen de resmi bir kuruma bir dilekçe yazarız. Ama hepsinin temelinde bir mesajı karşı tarafa iletme amacı yatar.
Mektuplar da kendi içinde farklı dünyalara açılır. Mesela dostlarımıza yazdığımız o samimi mektuplar özeldir. İki yazarın birbirine sanat ve edebiyat üzerine yazdıkları edebi mektuplarsa neredeyse bir sanat eseri gibidir. Devlet dairelerine yazdıklarımız daha ciddi ve mesafelidir. Onlara resmi diyoruz. Ticari bir konuda yazdıklarımız da iş mektubu oluyor. Her birinin dili ve amacı farklıdır yani.
İşte size klasik bir mektup örneği. Bakın, burada da bir tarih var. Ama hocam, tarih günlükte de vardı dediğinizi duyar gibiyim. Çok haklısınız. Ama mektubu günlükten ayıran asıl şifre hemen sonra geliyor. Hitap, yani seslenme. Benim canımdan aziz olan valideciğim gibi bir sesleniş gördüğünüz an hiç düşünmeyin, karşınızda bir mektup duruyor demektir.
Evet dedektifler, 4 zorlu dosyayı da başarıyla inceledik. Günlüklerin, anıların, gezi yazılarının ve mektupların bütün şifrelerini çözdük. Şimdi tüm bulgularımızı bir araya getirme ve son raporumuzu hazırlama zamanı.
İşte sınav öncesi son bir tekrar için dedektifin kopya kağıdı. Bu tablo her şeyi özetliyor. Metnin başında tarih varsa büyük ihtimalle günlük, geçmişten bahsediyorsa anı, bir yeri anlatıyorsa gezi yazısı, sevgili arkadaşım gibi bir hitapla başlıyorsa kesinlikle mektuptur. İşte bu kadar basit.
Artık metin türlerinin şifreleri sizin için bir sır değil. Elinizdeki bu ipuçlarıyla karşınıza çıkacak her metni kolayca analiz edebilir ve doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Kendinize güvenin dedektifler, görev başarıyla tamamlandı.